Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Ee, kaydımız biraz kasabilir oyun içerisinde, kusura bakmayın şimdiden. Ee, arkadaşlar bugün videonun başında da görmüş olduğunuz üzere aracımıza kayar led yapacağız. Şu anda e, orijinal gördüğünüz gibi ledlerimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ledler aynı bu şekilde, bakın sağ, sol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal ışıklar yanıyor. Biz bunları kayar led'e dönüştüreceğiz ama unutmadan önce videonun başında hemen söyleyeyim. Bu kayar ledler tamamen verified modudur. Yani e, onaylanmış kullanıcı modudur. Benim sunucumda değil, bu modu Van der Rolling Verified Permine e, yetkisine ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Bu modu bulduktan sonra orijinali bu şekilde hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kaydımızı global olarak scroll lock'tur. Scroll lock'a basarak hızlı kaydınızı alabilirsiniz. Editlediğiniz bir tuş varsa o tuşa da basarak hızlı kayıt alabilirsiniz. Hızlı kaydımızı alıyoruz sol üstten de gözüktüğü gibi. Sonra e, masa üstüne geçiyoruz. Masa üstüne geçtikten sonra ise yapmamız gereken ilk işlem modu indirmek. Modu e, şu. Ozen'in kendi paylaşmış olduğu bir moddur arkadaşlar bu. Şöyle açıyoruz. Bu arada arkadaşlar sadece bu mod yok. Burada görmüş olduğunuz gibi sadece Volvo için özel bir yer ayırdım. Burada da Volvo modları gelecek. Şurası Renault. Burası da böyle trailer, Dorse. Burası A T S. Burası Skoda için. Burası videosu çekilecek olanlar bölümü için. Burası da Scania için birkaç bir şeyler. Bunlar hala isimlerini bilmiyorum neyin ne olduğunu. Öyle. İlk başta arkadaşlar şu kod dosyasını açıyoruz buraya. Burada e, gördüğünüz gibi böyle çok fazla inbox kodları var. Bunlar ne? Bunlar hepsi o animasyonu veren, animasyonu veren tek tek ışıklar koyulmuş. Sırasıyla neler yanacak? Bunların hepsini Ozi yapmış. Ellerine kollarına sağlık Ozi'nin. Şimdi e, gördüğünüz gibi left right yazıyor. Sol ve sağ olmak üzere işte belirli bir tek tek nokta sırasıyla sayılar koyulmuş. Burada da böyle şeyler var. Bunlar ne dersiniz? Bunlar tamamen ışıklar. Bunları da kurulumu çok aslında bildiğimiz birebir, yani bildiğimiz standart şeyler. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü kod var. Şimdi bu kodu çalıştırabilmek için ilk başta e, My P C, bu bilgisayarı, yani kendi bilgisayarınıza girin. Documentary belgeler. Buradan Euro Truck. Burası home dosyası. Here home file. Burası home dosyası. Burada ise e, ilk başta buraya bakıyoruz. Home diyor. Gimmian Hack adlı bir dosya olacak. File.
Bu dosya burada. Eğer sizlerde yoksa yapmanız gereken şey new file readme gaming haka. Sizlerde eğer o dosya yoksa yeni klasör oluşturup Gaming Haka ismini yazın. Kopyala yapıştır yapın. Ardından bunu yaptıktan sonra ise şu görmüş olduğunuz dosyayı şunun içine atın. Yep. Bende zaten vardı. Bunu onaylıyoruz. Modumuz oraya geçiyor. Geçtikten sonra ise burasıyla işimiz bitiyor. Ama ben sizlere de şunu da söyleyeyim. Ne olur ne olmaz diye önleminizi almak için bu kod dosyasını şunun içerisine atın. Nerede o? Şunun içine at. Bende varmış. Bunları da attıktan sonra ise burayı kapatıyoruz. Buradan e, profile kısmına geliyoruz. Profile e, saatlerimiz sabahın üçü yani neredeyse. Geliyoruz buraya, açıyoruz. İşten geldim, birkaç tane işim vardı, onu hallettim. Videoları, modları hazırladım derken böyle oldu. Game'in e, şey Game'in no. Game dosyasını S L Dispenser'in içerisine atıyoruz. Ardından game dosyasını açıyoruz. Açtıktan sonra ise yapmanız gereken şey buradaki inbox'ı aratmak. Inbox yazıp aratıyoruz ve bize böyle bir yer geliyor. Şimdi burada ise ee, bu inbox kodumuz model dosyası. Yani aracın tam oturacağı, o sinyal olan kısmı oturacağı bölüm burası. Bunu yapıştırıyoruz. Bunu kırk beş yapıyorum ben. Sırasıyla göre gitmesi için bunu ekliyoruz. Ardından burası kalsın. Burası inbox altı kodu gelecek. Hatta hemen de ekleyebiliriz. Şöyle yapıyoruz. Şurayı kopyalıyoruz. Şuraya iki enter, tam ortasını yapıştırıyoruz. Bunu yaptıktan sonra işlem bitmedi. Videodan çıkmayın. Daha işlem bitmedi. Daha işlemin daha yüzde yirmisini yaptık. Geliyoruz buraya flare kodlar. Yani o gördüğünüz ışık kodlar. Buraya geliyoruz. Şuradaki inbox'ı komplesini alacağız arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Copy inbox yap yapıştırıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Bir de burayı editlemek kaldı. Şimdi ise e, ben burayı birazcık hızlandıracağım. Buraya e, yapmanız gereken kodu ekleyeceğiz, yani kısa ve öz bir şekilde e, sırasıyla gitmesi için buradaki sayıları değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık buraya böyle güzelce sayısına kadar geldik. Daha bayağı bir neredeyse yani yirmi bir tane varmış. yirmi bir tane kod varmış. Hatta yirmi bir, yirmi bir, kırk iki tane kod varmış burada.
Maşallah. kırk iki tane e, fil inbox kodumuz var. Şimdi bunları yaptıktan sonra bu inbox'ları ekledik ama inbox'ların belirli bir kod okuması lazım. Onlar da bunlar. Burası çok basit. Şuraya kopyalıyorsunuz. Aşağı doğru indiriyorsunuz. Bunun en alt kısmına kadar e, gidin. Şöyle şöyle yaparak da gidebilirsiniz. Veya e, C T L A yapıp orada, oradan da uğraşabilirsiniz. Bence en iyisi böyle. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi gecenin üçünde video çekiyorum. Sizlerden size zahmet e, videoyu beğenip like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Burayı da kopyaladıktan sonra ise bu inbox kodunun altına buraya enter atıyoruz. C T R L V yapıp bitiriyoruz. Sonra ise şu boşluk çok önemli. Boşluğu siliyoruz. Bunu da yaptıktan sonra ise aracımıza eklememiz gereken kod kalıyor. Buraya ise Mercedes Actors yazmıyoruz. Yazmıyoruz. Buraya F intake C S aratıyoruz scanner'ımız için. Buraya geliyoruz. Aratıyoruz. Yukarı. Buraya yapıştırmayacağız. Çünkü bu bu hata yapan arkadaşlar var. Ondan dolayı gösteriyorum. Bunu bu şekilde yapıştırırsanız burası çalışmayacak arkadaşlar. Uyumsuz olacaktır diye e, tahmin ediyorum. Çünkü ben yaptığımda uyumsuzdu. Hani sizden de size sizde çalışabilir, ona bir şey demem. Garanti olarak çalışması için ve zaten burası da gider diye düşünüyorum. Hani oyunun orijinalinde burası gider. Ee, buraya yapmanız gereken şey şu. Bunun Scania S datasına ulaşmak. Yani yapmanız gereken şey şu: kopyala, kontrol E, buraya data yazıp yukarı diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra ise şurayı kopyalıyorsunuz. Şuraya iki enter yapıştır. Şunu kopyalayıp buraya atıyorsunuz. Bunun burayı kopyalıyorsunuz. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar o daha deminki inbox'ların sınırı yok T M P tarafından. Bunun da bilgisini vereyim. Hiçbir sınır yok. Bine kadar da yolunuz var. Ben önceki seviyemde yüz yirmilere falan ulaşmıştım. Ama aksesuarda sınırımız var. Bilginiz olsun. Kodlarımız doğru. Bu ondan sonra ise oyunumuzun içerisine giriyoruz. Buraya kaydediyoruz. Kicklenmiş miyim? Evet. Sunucudan kicklenmişim. Sorun yok. Multiplayer'deyiz ama. Herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle duralım. Burada ee, kaydet yükle, oyunu yükle, yükle, evet diyoruz ve aracımız hazırlanıyor. Ledlerimiz takılıyor. Tit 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 tit. Testler yapılıyor ve bizim görüşümüze açılması için çalışıyor. Şansa bak, tam oturdu be.
Yüklendi. Ee, şöyle gelelim. Bir sonraki videoda zaten çalışıp çalışmadığını görürsünüz hani multiplayer'de. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Kodlarımızı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayar ledimiz çalışıyor. Herhangi bir sorun olmadan çok da güzel bir şekilde. Sadece dörtlülerde değil. Bakın sağda, solda, dörtlüde yanıyor yani sorun yaratmıyor sizlere karşı. Herhangi bir sorun yaratmıyor yani böyle bakabilirsiniz. Bir de böyle bakabilirsiniz. Böyle de bakabilirsiniz. Sizlere sorun yaratmamaktadır arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Onun haricinde arka tarafta geliyor mu bununla birlikte? Yok. Gelmiyor. Çünkü arka taraf için başka bir modu var. Aynı şekilde animasyonlu arka taraf ışığı da var. Onun da videosu yakın zamanda gelecektir. İstekler çok fazla oldukça gelecektir ama aynı aynı şekilde olduğunu belirtmek isterim sizlere de. Yani kurulumları hepsininki aynı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay. See you later man.